Herkese merhabalar. Sizlerden gelen yoğun istek üzerine hazırladığım bu tarif gerçekten çok etkili. Kas ağrıları, eklem ağrıları, burkulmaları, sırt ve baş ağrılarını gideriyor. Bu yağı ağrı, ağrıyan bölgelerinize şöyle hafifçe bir masajla uyguladığınızda ağrıları dindiriyor. Varisli damarların üzerine uyguladığınızda varisleri gözle görülür bir şekilde tedavi edip ortadan kaldırıyor. Ve bunun vermiş olduğu ağrıları da cildinizden temizlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Öncelikle burada iki bitkiden yararlanıyorum. Öncelikle bunları bir kabın içerisine koydum. Bir, biraz da sirke atıyorum. Güzelce bunların steril olmasını sağlıyorum. Ardından bir iki kere durulayıp bunları kurumaya bırakıyorum. Biberiyenin sahip olduğu ağrı kesici, antioksidan, dezenfektan, antibakteriyel, antimantar, antienfeksiyon ve iltihap giderici özellikleriyle tam manasıyla bir şifa kaynağı olarak önemli bir yere sahiptir. Cildimiz için sayısız faydaları bulunuyor arkadaşlar. Ve ben bunun kokusunu da çok seviyorum. Şifa kaynağı olarak kullanabileceğiniz harika bir içerik olacak. Öncelikle biberiye. Diğer ikinci kullanacağım malzeme de burada ben lavanta kullandım. Lavantanın tazelerinden kullandım. Dilerseniz burada e, aktarlardan temin edeceğiniz lavanta kurusu olabilir ya da lavanta yağı da alıp o şekilde de bunu hazırlayabilirsiniz arkadaşlar. Lavanta kas ağrılarını, eklem ağrılarını, e, yani vücudunuzdaki çeşitli ağrıları giderirken uykusuzluk gibi sorun varsa da bunun içinde çok güzel etkisi bulunuyor. Önce biberiyeleri yıkayıp kuruttuktan sonra lavantaları da aynı şekilde bunları yapraklarını ayırıyorum saplarından. Lavantaları da küçük küçük kestim, o şekilde hazırladım gördüğünüz gibi. Yarısını ondan, yarısını ondan olacak şekilde küçük bir kavanoza hazırlamamız yeterli olacak. Bir katına biberiye, bir katına lavanta, şişeyi tamamen dolduruyorum. Fazla baskı uygulamadan. Ve üzerine iki çeşit yağ ekleyeceğim ben burada. Ama dediğim gibi biberiyenin kurusuyla da yapabilirsiniz. Lavantanın kurusuyla da yapabilirsiniz. Hatta lavantanın yağını satın alıp lavanta yağıyla da bunu hazırlayabilirsiniz. Şimdi öncelikle burada ben zeytinyağı ekledim arkadaşlar. Şimdi kavanozumun yarısına kadar zeytinyağı, kalan yarısına da tahinin üzerinde biriken susam yağı.
İstediğiniz, dilediğiniz yağ ile hazırlayabilirsiniz bunu. Sadece zeytinyağıyla da hazırlayabilirsiniz. Ee, bu konuyla alakalı sormak istediğiniz soruları alta yazarsanız e, sizlere dönüş yaparım. Bu konuda bilgilendirme yapabilirim sizlere. Şimdi bunu kapağını kapatıyorum. Havası boşluğu çıktıktan sonra birkaç dakika beklettim. Sıkıca kapağını kapatıyorum. Ee, ısıya dayanıklı bir kabın içerisine koydum ve çaydanlıkta kaynattığım sıcak suyu bunun içerisine koydum ve su soğuyana kadar bunu bu şekilde mutfak tezgahında bekletiyorum. Alttaki su soğuduktan sonra bunu onun içerisinden çıkartıyorum ve buzdolabında bunu iki haftaya kadar bekletiyorum ve her günde bir kere bunu çalkalıyorum arkadaşlar. Sürenin sonucunda, yani on beş gün sonra bunu süzebilirsiniz ya da süzmeden benim gibi bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ağrılı olan bölgelere masaj uygulayın. Romatizma ağrıları, varisli ağrılar, baş ağrıları, çok faydasını göreceğiniz şifalı bir yağ tarifi. Tek yapmanız gereken ağrılı bölgelere bir iki damla bu yağdan alıp masaj uyguluyorsunuz nazik hareketlerle. Boyun ağrıları, varisli ağrılar, tüm ağrıları giderici çok güzel bir tarif oldu. Buzdolabında bitene kadar bu yağı muhafaza edebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.